Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün eşimin memleketi Kayseri'deyiz. Kayınvalidemin bahçesini dolaşacağız. Gelin kaynana toprağından olurmuş derler biliyorsunuz. Balkonumdaki videolarımdan çiçeklerimi görmüştünüz. Şimdi de annemin çiçeklerini göreceğiz. Hangileri daha güzel? Tabii ki şaka. Küçük küçük yine yapılan hatalar varsa hatalardan da bahsedeceğim. Hep beraber gezelim. İlk önce havuz başından başlayalım. Evet, burada bir tane cam güzeli var. Biliyorsunuz balkonumdaki çiçeklerimde cam güzelini de size göstermiştim. Cam güzelimizi de görüyorsunuz, yine yarı gölgede, hafif bir esinti var. Havadar bir ortam. Çok mutlu görünüyor ve güzel güzel pembe pembe çiçekler açıyor. Evet, benim de cam güzelimin annesi. Yine arkada minik petunyalarımız oradan bize merhaba diyorlar. Havuz kenarında küpeli çiçeklerimiz var. Evet, bu küpeli çiçeğimiz biraz turgorunu azaltmış gibi görünüyor. Birazcık bitlenmiş gibi, ona da müdahalemizi yapacağız yine. Püf noktadan bahsedelim. Küpe çiçeklerini alıyoruz, evimize geliyoruz ve hemen pörsüyorlar ya. Havadar ortamları seviyorlar. Serin ortam olması gerekiyor ve yarı gölge olması gerekiyor. Mesela şurada pembe bir tane benim küpelim var. İstanbul'da işte böyle genellikle biliyorsunuz seralarda çok erken dönemde açtırıyorlar. Ben her sene küpeliyi çok seviyorum. Alıyorum ama İstanbul sıcakları arttığında küpeli benim evimde çok mutlu olmuyor ve annemler buraya gelirken mutlu olması için onu Kayseri'ye gönderiyorum. Sonra da onu ziyarete geliyorum. Yukarıya anlatmazsak olmaz. Yukarıda da çok güzel çiçekler var. Evet, en başta petunyalar yine. Yani aslında petunyaları aynı saksıya da ekebilirmiş. Çünkü çok böyle dallanıp budaklanmıyor. Bir iki tane, iki üç tane yan yana ektiğinizde çok daha güzel görüntülerle karşılaşıyorsunuz. Balkonun özellikle bu kısmı hemen hemen tüm begonyalar burada çok güzel yetişiyorlar. Annemin burası begonya kısmı diyebilirim. Evet, lavantamız var. Lavantamızı dün aldık. Evet, petunyamız görüyorsunuz sabah güneşini alıyor ve gayet mutlu bir şekilde. Hem burada havuz kenarında nem alıyorlar. Nemli ortamı seviyor birçok çiçek biliyorsunuz. Hem de bol güneşten yararlanıyor. Evet, yine yıldız çiçeğimiz yanında mutlu görünüyor. Bakın yine sabah güneşiyle beraber. Evet, yeni yine çiçeklerimiz. Minik minik bir pembe çiçeğimiz. Şeker begonyamız yine güneş alıyor görüyorsunuz. Sardunyalarımız tomurcukta. Bunları ben vermiştim anneme. Birazcık tabii ki kıştan yaza girişte don oluyor Kayseri'de biliyorsunuz. Yeni yeni toparlamaya başlamış ama gayet mutlu görünüyor. Bakın yine tomurcuğumuz burada. Yine sardunyalarımız. Yine yıldız çiçeklerimiz gayet mutlu görünüyorlar. Sabah güneşini bol bol alıyorlar. Bu da acem halısı, biliyorsunuz çok seviyor güneşi. Gayet güzel bir şekilde küçücük bir parçacık almış ve şu anda gayet mutlu görünüyor. Bir püf nokta daha söyleyelim. Bunlar da bol güneş istiyorlar. Ne kadar çok bol güneşe koyarsanız o kadar çok çiçek açacaklar ve sarkıcı ve sürünücü bir bitki. Eğer siz bunu geniş normal bahçenize ekerseniz bahçenizin görünmesini istemediğiniz alanlarını çok güzel bir şekilde kapatabilirsiniz. Çok güzel mor mor bütün her yeri çiçek açacaktır ama bol güneş alması çok önemli. Şimdi de arkamıza bakalım.
Evet, burada sarmaşıkları var. Sarmaşıklarını yeni sarmış. Herhalde bir aya kadar çiçek bile açarlar. Çok hızlı büyüyorlar çünkü. Bunları da hiç yeniden ekmek için çaba sarf etmiyor. Her sene tohumları dökülüyor ve zamanı geldiğinde onlar kendiliğinden buradan çıkıyorlar. Sadece tırmanmaları için onlara yardımcı oluyoruz. Yine bu da çok güzel güzel sarı sarı açan bir çiçeğimiz. Fakat henüz daha açmamış, göremiyoruz o yüzden. Bakalım şimdi duymasın annem ama yaptığı hatalardan bahsedelim. Şimdi buraya mesela bir sürü tohumdan yeni çıkmış çiçekler var. Bu şekilde çiçeklerimiz olduğunda bunları seyreltmemiz gerekiyor. Şaşırtma yapmamız gerekiyor. Yani buradan alıp başka bir yere biraz seyrelterek ekersek onlar çok daha mutlu olacaklar. Fakat şu anda sık oldukları için çiçekleri açsa bile çok küçük açacak. Daha hızlı bir şekilde tohuma gidecek. Çünkü hem besin yetmeyecek hem de enerjilerini yeterince alamayacaklar. Evet, yine arkamızda biberlerimizi ekmişler. Şimdi annemin bahçesi çok yarı bir gölge. Çünkü ağaçlarla kaplı, kavak ağaçları, ceviz ağaçları, oturma alanı çok gölge olduğu için, yarı gölge olduğu için biberlerini böyle büyük kovalara ekerek bol güneşin alacağı yerlere koyuyor ki daha çok biber alabileyim diye. Keşke bahçesinde daha çok güneş alan bir yer olsaydı da böyle saksılarla uğraşmak zorunda kalmasaydı. Toprak da bahçede çok daha güzel bir şekilde yetişebiliyor. Bahçesi çok büyük ama her yer yarı gölge. Yine güllerimiz var burada. Tabii güllerimiz geçmiş ama burada yapılan hatalardan bir tanesi geçen güllerin hiç alınmamış olması. Eğer bu gülleri kesselerdi şimdi bunda yeniden yeni tomurcuklar olacaktı. Çünkü artık yeterince ben açtım diyor. Yeniden açmaya kendine ihtiyaç duymuyor. Tohumlarını da oluşturuyor. Böylece daha az açan çiçeklerimiz oluyor. Bize gül kalmamış, o yüzden <laughs> gösteremiyoruz. Evet, şimdi yine burada böyle biberler ekmiş. Yine burada da yine daha bol güneş alan biberler var. Fakat biberler yanmış. Yaprakları sarı sarı görüyorsunuz. Tabii elimizdeki imkanları en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi annemler gelmişler. Burada köyde ne var? Hayvan gübresi var. Tabii ki toprağın içerisine hayvan gübresini, koyun gübresini almışlar. Güzelce karıştırmışlar. Bol vitamin olsun demişler ama çok fazla karıştırmışlar ve büyük ihtimalle tam yanmış bir gübre olmadığı için yapraklarını kavuruyor. Yani ona besin verelim derken azotun çok fazla olmasına bağlı olarak gelişimleri durmuş. Şu ana kadar biber verirlerdi çünkü. Küçük bodur kalmışlar ve yaprakları teker teker sarararak dökülüyor. Şimdi onlar da bir müdahale yapacaklar. Ne yapacaklar? Toprağını azaltacaklar. Tekrardan yeni gübresiz toprak koyacaklar altına. Yaz sonuna doğru tekrardan biber alabilecekler. Evet, yine çakçır kadifelerimiz var. Çakçır kadifelerimiz burada. Burada da papatyalarımız var. Papatyasız olmaz. Papatyalar da yine çok bol güneşi seviyorlar. Burada yarı gölge fakat yine de çok mutlular. Hiç bunları tekrar tekrar ekmiyor annem. Papatyalar buranın kendiliğinden, tohumlarından çıkan bitkileri her sene kendiliğinden çıkıyorlar. Yine böyle saksılarda yukarılara çakçır kadifeleri ekmiş. Yine böyle pembe pembe papatyalar var. Henüz büyüme aşamasındalar. Ama her sene ben söylüyorum, diyorum bunları seyretmemiz lazım. Daha seyrek ekersek daha gür bol açarlar diyorum. Ama böyle seviyor. Küçük küçük minik minik çiçekler açıyor. Her sene bu şekilde. Bakın buralara da yine kadife çiçekler ekmiş. Evet, bunlar gayet güzel. 2-3 dal var. Bunlar daha güzel büyümüşler. Görüyorsunuz seyreltilmiş olanlar boyatıyor, uzuyor.
Ama seyreltilmemiş olanlar daha küçük ve bodur kalıyor. Evet, yine çakçır kadifeleriyle bütün boşlukları da doldurmuş annem böyle güzel bir şekilde. Gelin şuraya bakalım. Burada da yine kırmızı gülümüz var. Burada güllerimiz var. Yani bulduğu her boşlukta aslında çiçek var. Şu anda biz biraz erken geldik sanırım ki çiçeklerimiz henüz daha coşmamışlar. Bunlar böyle şu şekilde falan boy atıyorlar. Her yer çiçeklerle kaplanıyor. Şimdi karşıda da yine böyle cam güzeli çiçeklerimiz var. Kadife çiçeklerimiz. Kadife çiçekleri biliyorsunuz bir tane kadife çiçeği tohumundan dünyalar kadar çok kadife çiçeği çoğaltabilirsiniz. Çok da güzel açıyorlar. Böyle çok boy atıyorlar, uzuyorlar. Hem yeşillik yapraklarıyla hem de böyle açmış olduğu çiçeklerimiz çok da güzel kokuyor. Çok rahat bir şekilde hem ucuza mal edebileceğiniz hem de bahçenizi yeşile donatabileceğiniz çiçeklerden bir tanesi. Şimdi burada da hatmi çiçeklerimiz var. Hatmi çiçeklerinin de biliyorsunuz çayları falan yapılıyor. Hatta yine yararlı bir bitki olduğu söyleniyor. Şimdi bunlar da yarı gölgede kaldığı için uzamışlar uzamışlar. Yine güneş alıyorlar ama yarı gölge aldığı için açması da geç uzun sürüyor. Böyle aşağıya baktığımız zaman bu köşesi annemin gül köşesi. Yani bütün yol boyunca gül ekiyor. Güllerine dokunulmasını çok sevmiyor. Çok budatmıyor. Doğru budanmadığı için de çok dallanıp budaklanmıyor. Sadece uzuyor. Aslında doğru bir şekilde budanması sağlansa çok daha güzel bir şekilde hem genişleyecek hem de daha bol çiçek açacak. Ama tabii ki bitkimizi nasıl seviyorsak o şekilde budamak da herkesin hakkı yani. Şu ağacımızda asılı petunyalarımızı da gösterelim. Ağaçlarımızı gösterelim. Evet, elma ağacımız bu şekilde hem havuzumuzu hem de oturacağımız alanı böyle hem gölgelendiriyor. Evet, şöyle bakacak olursak yine burada kara eriğimiz var, cevizimiz var. Şöyle bir şeyi yukarıyı şöyle bir gösterir misin? Kavak ağaçlarımız nasıl bir gölgelik yaratıyorlar. Muhteşem bir şekilde yeşilliğin içerisinde. Kayseri normalde ağaç çok yok ama annemin burası bir cennet yani. Şimdi gelin kaynana sohbeti yapacağız. Bahçeyi dolaştık ama annem şimdi içeride hazırlanıyor. O gelmeden önce bakalım ben kayınvalidemi ne kadar tanıyorum. Bir iki tane soru düşüneyim. Cevabını şimdiden söyleyeyim. Bakalım tahminlerimi doğru tutturabiliyor muyum? Şimdi anneme soracağım sorulardan bir tanesi bahçende olmazsa olmaz hangi çiçeğin? Benim tahminimce gül. Bakalım o ne diyecek. Bir de balkonundaki çiçeklerden olmazsa olmaz iki tane çiçeğini soracağım. Bence begonya ve küpeli çiçeğini çok seviyor. Onların ismini söyleyecek. Bakalım tahminlerimizin yüzde kaçını tutturacağız. Evet, şimdi bahçemizi gezdik. Şimdi gelin kaynana bir sohbet etmeyelim mi, değil mi? Evet anneciğim, şimdi bahçeni dolaştık. Öncelikle bahçeni dolaşmamıza izin verdiğin için teşekkür ediyoruz.
Benim bahçem sizin bahçeniz kızım.
Benim bahçem senin bahçen dedi. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi anne bu kadar çok çiçeğe bakıyorsun. Toprağını nereden alıyorsun?
Bahçemden alıyorum, koyun gübresi katıyorum.
Evet. Şimdi bahçesinde de koyun gübresi, bazen de inek gübresi de koyuyorsun değil mi? Keçi gübresi, koyun gübresi.
Olabilir yani, olmaz her türlü hayvan gübresi.
Şimdi annem bahçe gübresi diyor, bahçe toprağı diyor ama küçümsenmemesi gerekiyor. Çünkü burada bütün ağaçların yaprakları toprağa düşüyor ve humus görevi görüyor. Sadece bir arazi toprağı olarak düşünmemek gerekiyor.
Yani hep dediğimiz o işte yapraklar yere düşecek, işte börtü böcekle organik bir yapı oluşturacak. Buradaki bahçe toprağında ne ararsan var. O yüzden sadece bahçe toprağı deyip küçümsememek gerekiyor. Çiçeklerine baktık. Çok güzel görünüyorlar. Biz daha öncesinde sen gelmeden önce bir tahminde bulundum ben. Kayınvalidemi ne kadar tanıyorum diye. Hangi çiçek olmazsa olmaz diye bir tahminde bulundum bahçende. En çok bahçende olmazsa olmaz dediğin çiçek hangisi?
Bahçemde olmazsa olmazım çakçır kadifesi var.
Evet.
Gülüm var. Gül olmasa hiç olmaz.
Bir tanesini söyle, bir tanesini söyle. Çünkü ben bir tahminde bulundum.
O zaman en çok sevdiğim çakçır kadifesi bahçedeki.
Eyvah, bilemedik. <laughs> Şimdi peki balkonunda?
Ama balkonumda bak.
Şimdi onu da soracağım. Şimdi balkonunda da olmazsa olmaz dediğin iki çiçek söyleyeceksin. Şimdi balkonunu gösterecek.
Balkonumda olmazsa olmazım o begonyayla küpe.
Şimdi %50 o zaman tanıyoruz dedik. Çünkü ben bahçende gül demiştim.
Gül dedim ya, önce gül dedim.
Gül dedin ama sonra çakçır kadifesinde karar kıldın.
Ama çiçek, hayır bak, çiçek olarak çakçır kadifesi.
Şimdi gül de çiçek oluyor ya.
O gül ayrı bir şey benim şeyimde.
<laughs> Şimdi biz kayınvalide tartışmaya başladık dermişim. <laughs> Neyse %50 seni tanımışım yani, öyle diyebiliriz. Az çok tahmin etmişiz. Şimdi şöyle diyelim bir de. Şimdi biz Bitkilerin Dili diye bir kanalım var biliyorsun.
Evet.
Bu kanalı abone misin öncelikle bir soralım.
Evet, abone.
Abonesin.
Abone.
Peki bitkilerin dili olarak yararlı bilgiler veriyor muyuz?
Çok güzel bilgiler alıyoruz. Bizim bilmediğimizi sizden öğreniyoruz.
Biz de sizden öğreniyoruz tabii ki. Seninle beraber bir çağrıda bulunalım. Gelin ve kaynanalar abone olsunlar mı bu kanala?
Mutlaka olsunlar.
Tamam. Anneciğim şöyle bir kanala bir merhaba diyelim. Evet, ne diyoruz? Gelin ve kaynanalar bu kanala abone olsunlar. Bitkilerin Dili kanalına diyoruz. Ben sana çok teşekkür ediyorum anneciğim. Bir de buraya geldiğimizde tatile geliyoruz.
Ben size teşekkür ederim ki buraya gelip beni sahip saydığınız için, geldiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi hep beraber kapanış yapalım anne. Ne diyoruz? Bitkilerin Dili kanalına abone olun diyoruz ve hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın, herkes abone olsun.
Evet, teşekkürler. Görüşürüz.